Hocam zaten biliyorsunuz benim şöyle bir Bombistanya adlı bir sunucum var. Hazır orayı yönetebiliyorken ve daha da büyük bir yer yönetebilecekken sadece orayla da sınırlı kalmak istemedim. Daha güzel oldu. Tamam, yeni ilkokulu açacağım ama şu anda milletin hem elektrik hem su problemi varmış. Çok güzel. Yeterli elektrik mi yok? İki tane kurdum, ikisi de mi yetersiz? Tamam, elektrik kısmı biraz giderildi gibi ama hala kötü. Elektrik gitmiyor. Yeterli elektriğimiz yok. Çok güzel. Evet, belediye başkancılığı gönül işidir. Çok güzel yol yaptım ya. Elektrik durumu süper. Oradan da elektrik gitmiyorsa Allah sizi kahretsin. Su sıkıntımızı da çözdük. Çok şükür. Elhamdülillah. Allah var. Hocam sizin de sıkıntınız var. Yeterli işçiniz yok. Şuraları yerleşim birimi olarak. Şimdi şuraları komple ev yapalım. İmara açıyorum. Gelin yaşayın burada. Verginizi de verin. Hop. Çok iyi. Okula gitmeye uygun 280 kişi var ama okulda bir tane, şurada bir tane okul yok. Eğitim biraz daha bekleyebilir. Zaten okuyup da A101 çalışanı olacaksınız. Bence gerek de yok ama. Gümüş rengin yerini geçen sene siyah almış. Yeni sezon. Lan bana ne yeni sezon? Sen neredesin? Ayrı soyadda iki farklı evde yaşıyorsunuz. Niye? Tatilimizi uzatmaya karar. Lan bana ne? Bir dakika, ne? Az önce bir duman dedektörü kedi min hayatını kurtardı. Yazım yanlışı yaptığın için seni o binanı yıkıyorum. Bir daha yazım yanlış yapmayacaksın kardeşim. Bu arada kredi çekebilirim çünkü durum gittikçe kötüleşiyor ve millet şu an susuz. Şöyle 20 binlik bir kredi çekebilirim. Tamam, güzel. Vergiler çok mu yüksek? Bu benim tarzım LTD şeyde bu, hemen değiştiriyorsun bunu. Daha güzel oldu. Vergiler çok yüksek. Şimdi şu vergileri düşürebilirim. Tamam. Güzel. Artı 187'yi gördük. Elektriğimiz şu an sarıya düştü. Su ihtiyacımız. Suyu düşürebiliriz. Elektriği arttırabilirim. Şöyle bir şey yapabilirim. Bir dakika, hiç kimseye denk gelmeyecek şekilde şöyle bir... Lan keşke öteki tarafa doğru yapaydım. Neyse, çok saçma bir otoban oldu da. Ben yine eksiye düşmeye başladım. Park bile koydum, daha ne istiyorsunuz? Birden fazla sorunu varmış. Bir elektrik biliyorum. Ya kusura bakma da hani yol kenarı varken en ucu ben kusura bakma da oraya şey koymam yani. Neredesin lan? Normalde bastığın zaman şey çıkıyor. Ama bunun çıkıyor mesela. Ona sürüm alamıyorum. İflas eden şirketler oluyor. Hayda. Tamam tamam. Tamam tamam, ağlamayın. Tamam tamam, %15'i geri çekiyorum. Kredi çeksek onu da ödeyemeyeceğim. Çok çok iyi biliyorum. İflas etmek üzereyim, evet. Yani yapacak bir şey yok. Sen müşteri yok. La oğlum geliyorlar asla buraya. Yani yavaş suyun gelmiş olması lazım. Tabi oradan buraya bağlamazsam gelmez. Bir sonraki iflasta görüşmek üzere diyelim.